Ağzınızı kapalı tutun ve hayatınızın nasıl değiştiğini izleyin. Çünkü pek çok insanın huzurunu bozan şey yaşadıkları değildir, yaşadıkları hakkında kontrolsüzce konuştuklarıdır. Planlarınızı, korkularınızı ya da duygularınızı, yolunuzu anlamayan birine her açtığınızda ona farkında olmadan güç verirsiniz. Bu güç yalnızca duygularınız üzerinde değil, hayalleriniz, motivasyonunuz ve insanların sizi algılama biçimi üzerinde de etki kazanır. Bir düşünün, şu an inşa ettiklerinizden kimsenin haberi olmasaydı, kaç eleştiri sizi durdurabilirdi? Kaç yorum moralinizi bozardı, kaç kıyaslama özgüveninizi zayıflatırdı? Sessiz kalan insanlar düşündüğünüzden daha büyük bir güce sahiptir. Çünkü dilini yönetebilen biri kaderini de yönetir. Ve kendi iç enerjinizi koruduğunuzda dış dünyanın etkisi doğal olarak azalır. Bu videoda dünya sizin enerjinizi tüketmeden önce sessizliğinizi nasıl koruyacağınızı öğreneceksiniz. Hangi konuların gizli kalması gerektiğini, hangi paylaşımların huzurunuzu çaldığını ve nasıl daha güçlü bir iç dengeye sahip olabileceğinizi adım adım açıklayacağım. Sessizlik duygusal bir kaçış değil, bilgece bir korumadır ve huzur genellikle sustuklarınızda saklıdır. Başlamadan önce sizden küçük ama önemli bir şey istiyorum. Aşağıya şu cümleyi yazın. Bugün sessizliği seçiyorum. Eğer kendinizi sık sık savunma ihtiyacı hissediyorsanız, herkese her şeyi açıklamaya çalışıyorsanız veya yaşadığınız her duyguyu anlatma alışkanlığınız varsa, bu küçük cümle sizin için bir dönüm noktası olacak. Çünkü gerçek disiplin dilinizi yönettiğiniz anda başlar. Platon'un dediği gibi, bilge insan söyleyecek bir şey olduğu için konuşur, aptal ise konuşmak zorunda hissettiği için. İşte bu yüzden şimdi sessizliğin gücünü keşfetme zamanı. bir. Büyük hedefleriniz ve gelecek planlarınız. Planlarını kimseye anlatmamak, bir insanın içsel gücünü koruması için attığı ilk ve en kritik adımdır. Çünkü bir tohumun toprağa gömülmeden büyümeyeceğini hepimiz biliriz. Fakat konu hayallerimize geldiğinde bu basit gerçeği unuturuz. Heyecan duyduğumuz anda konuşmaya başlarız, içimizde karşı konulamaz bir ateş yanar. Bu, dünyaya ilan etme, alkışı şimdiden toplama, o büyük hayali kelimelerle mühürleme arzusudur. Bu, en masum görünen ancak ruhun en ölümcül tuzağıdır. Çünkü bizler eylemin kendisinden çok, eylemin takdir edilmesine açlık duyan varlıklarız. Bir hedefi paylaşmanın sizi motive edeceğine, sizi sözünüzde durmaya zorlayacağına ya da çevrenizin size destek vereceğine inanabilirsiniz. Bu kulağa mantıklı gelebilir ancak beyniniz bu paylaşımları yanlış yorumlar. Bir hedefi yüksek sesle söylediğinizde Beyin ödül mekanizmasını çalıştırır ve sanki onu başarmışsınız gibi dopamin salgılar. Yani daha yola çıkmadan yolun sonunda hissedilecek tatmini yaşamış olursunuz. Bu da daha ilk adım atılmadan ilerleme arzusunu körleştirir. Bu yüzden birçok insan hedeflerini duyurduktan sonra tuhaf bir şekilde hareketsizleşir. Büyük bir hedef, toprağın derinliklerine, mutlak bir sessizliğe ve karanlığa ekilmiş değerli bir tohum gibidir. Onun filizlenmesi için zamana, basınca ve en önemlisi görülmemeye ihtiyacı vardır. O karanlıkta, o sessizlikte tohum çatlar, kök salar ve görünmez bir savaş verir. O önce köklerini güçlendirir, sonra da yeryüzüne çıkmaya hazırlanır. Ama sabırsız bir ruh bu sessizliğe dayanamaz. O tohumu her gün topraktan çıkarıp herkese göstermek ister. Bakın der, ne kadar muhteşem bir potansiyele sahibim. Oysa topraktan çıkarılan ve gün ışığına, yani başkalarının yargılarına, beklentilerine, kıskançlıklarına maruz bırakılan o çelimsiz kök anında kurur. Potansiyel daha filizlenemeden ölür. Sizin göreviniz tohumu sergilemek değil, onu korumaktır. O büyük plan, o heyecanlandıran hayal, o sabırsız bekleyiş sizin sessizliğinizle beslenmelidir. Başkalarının onayı o tohum için güneş ışığı değil, onu kavuran bir ateştir. Planlarınız, kelimelerinizin değil, eylemlerinizin yakıtı olmalıdır. O içsel ateşi gösteriş uğruna tüketmeyin. İmparator filozof Marcus Aurelius, o görkemli sarayında bile en büyük savaşlarını sessizlikte vermiştir. O, iyi bir insanın nasıl olması gerektiğini tartışarak vakit kaybetmeyin, öyle biri olun derken tam da bunu kastediyordu. O büyük girişimci, o büyük sanatçı, o bilge insan olacağınızdan bahsetmeyin, o kişi olun. Sessizce. Her gün kimse görmeden o temele bir taş daha koyun. Planları erken açıklamak yalnızca psikolojik bir zaaf değildir, stratejik bir hatadır. Çünkü yolunuzu göremeyen insanlar size kendi korkularını yükler. Emin misin? Bu zor. Bence yapamazsın gibi cümleler masum görünür ama içsel inancınızı milim milim aşındırır. Ve bir gün gelir, hayalinizi başkaları değil, bizzat onların seslerini kendi zihninizde büyüten siz sabote etmiş olursunuz. Sessizlik, stoacıların gözünde bir kaçış değil, en güçlü korunma biçimidir. Gürültü niyeti dağıtır, sessizlik niyeti toplar. Erken bağırılan hedef yankıda kaybolur. Sessizlikte saklanan niyet kök salar, güçlenir.
Başarılı insanların ketum olması tesadüf değildir. Onlar her kelimenin enerji kaybettirdiğini bilir. Dilini yöneten kaderini yönetir. Gerçek hedefler sokaklarda ilan edilmez. Onlar gecenin karanlığında kimsenin bilmediği saatlerde verilen sözlerle büyür. Alkışsız gecelerde, görünmeyen emeklerle, sessiz yürüyüşlerle dönüşüm burada olur. Bu yüzden sessiz çalışın, eylemleriniz konuşsun. Hayalleriniz tohum gibidir. Rüzgara bırakırsanız savrulur, toprağa gömerseniz köklenir ve köklenen hiçbir şeyi dünyadaki hiçbir rüzgar sökemez. iki. Yaptığınız iyilikler ve erdemli davranışlar. İyiliğin gerçek değerini kim belirler? Siz mi yoksa sizi izleyen kalabalık mı? Bir iyilik yaptığımızda, birine karşılıksız yardım ettiğimizde ya da cömert bir bağışta bulunduğumuzda içimizdeki o ilk dürtü genellikle bunu paylaşmaktır. Çünkü eylemin değerinin başkalarının alkışlarıyla ölçüldüğü bir dünyada yaşıyoruz. Sanki iyilik başkaları tarafından görülmediği sürece tamamlanmış sayılmazmış gibi. Oysa stoacı bilgelik bize tam tersi bir yolda, sessiz erdem yolunda yürümemizi öğretir. Asla kimseye anlatmamanız gereken ikinci hayati şey, yaptığınız iyiliklerin ve erdemli davranışların bizzat kendisidir. Erdeminizi ilan ettiğiniz an onun saflığını lekelersiniz. Bir iyiliği dünyaya duyurduğunuzda odak noktası artık o eylemin güzelliğinden, sizin o eylemi yapan kişi olarak görülme arzunuza kayar. Eylem bir erdem olmaktan çıkar, bir ego yatırımına dönüşür. Stoacılar içinse erdem kendi kendisinin ödülüdür. Bir başkasından onay veya teşekkür beklemek, güneşin doğduğu için alkış beklemesi kadar yersizdir. İyilik doğası gereği yapılır, karşılığında sosyal statü veya iyi insan etiketi almak için değil. Marcus Aurelius bu konudaki en derin derslerden birini verir. Bir asma kütüğü üzüm verdiğinde, bir köpek avını takip ettiğinde ya da bir arı bal yaptığında nasıl karşılık beklemezse, İyi bir insan da iyilik yaptığında karşılık beklemez. O sadece doğasının gereğini yapar. Bir iyilik yaptığınızda evrensel doğanıza, yani rasyonel ve sosyal bir varlık olma amacınıza uygun davranmış olursunuz. Eylemin ödülü eylemin ta kendisidir. Bunu ilan etmek, bu doğal ve saf eyleme yapay bir fiyat etiketi yapıştırmaktır. İyiliklerinizi kendinize sakladığınızda, gösterişin ucuz tatmininden çok daha değerli bir şey inşa edersiniz. Karakter. Bu sessiz eylemler sizin gizli hazineniz olur. Sadece sizin bildiğiniz, sadece kendi vicdanınızın tanıklık ettiği bu anlar, içsel kalenizin en sağlam taşlarıdır. Başkalarının takdiri bir rüzgar gibidir. Bugün eser, yarın diner. Ancak kendi değerlerinizle uyum içinde yaşamanın verdiği o sessiz huzur, her türlü fırtınaya dayanacak sarsılmaz bir temeldir.
Ayrıca iyiliklerinizi anlatma alışkanlığı sizi tehlikeli bir bağımlılığa sürükler. Eğer yaptığınız iyilikler fark edilmez veya yeterince övülmezse, içinizde hayal kırıklığı ve hatta öfke birikmeye başlar. Bu cömertliğinizin koşullu olduğunun bir işaretidir. Kimse görmeyecekse neden yapayım ki? Düşüncesi zihninize sızdığında artık erdemli değil, sadece onay arayan biri haline gelirsiniz. Stoacı bir ruh ise kimse bakmadığında da doğru olanı yapandır. Bu yüzden bir dahaki sefere doğru olanı yaptığınızda o anın sessizliğinin tadını çıkarın. Bırakın o eylem sizinle evren arasındaki küçük bir sır olarak kalsın. Erdemin gürültüye ihtiyacı yoktur. O kendi ışığıyla parlar. Dünyanın onayını aramayı bıraktığınızda kendi vicdanınızın sarsılmaz onayını bulursunuz. Ve bu dünyadaki tüm alkışlardan daha değerlidir. üç. Kendi içsel mücadeleleriniz ve zayıflıklarınız. Eğer öz saygınızı korumak istiyorsanız, duygusal zayıflıklarınızı herkesle paylaşmaktan uzak durmanız gerekir. Hepimizin kırıldığı, tükenmiş hissettiği, içten içe çökme noktasına geldiği günler olur. Bu insan olmanın doğal bir parçasıdır. Fakat unutulmaması gereken kritik bir gerçek vardır. Güvendiğiniz her kulak bir sığınak değildir. Her dinleyiş şifa değildir. Bazı insanlar sizin kırılganlığınızı anlamak için değil, onu yorumlamak, kıyaslamak veya ileride kullanmak için dinler. Zamanla fark edersiniz ki, yanlış kişiye açılan her duygu, bağ kurmak yerine sizi savunmasız bırakır. Sözleriniz bir gün tekrar size karşı kullanılabilir. İyi niyetle paylaştığınız acınız, başkasının yorumunda zayıflık olarak damgalanabilir. Kırılganlığınızı yanlış kişiye açtığınızda yaşadığınız şey bağ kurmak değil, kendinizi tamamen açık bırakmaktır. İnsanlar sizi anlamaya çalışmak yerine yargılar, kıyaslar ya da söylediklerinizi başka ortamlarda tekrar ederler. Bir gün "ama o gün bana kaldıramadığını söylemiştin" gibi bir cümle duyduğunuzda içinizde bir şeylerin koptuğunu hissedersiniz. Çünkü o an fark edersiniz ki güvenerek paylaştığınız duygular artık birinin elinde bir tür cephaneye dönüşmüştür. Gerçek duygusal olgunluk, her şeyi herkese anlatmanın samimiyet değil, düşüncesizlik olduğunu anladığınız gün başlar. Kendi acınızı fark etmek güçtür ama onu kontrolsüzce etrafa saçmak sizi daha da zayıf kılar. Bazı yaraların sessizliğe, zamana ve doğru kişinin varlığına ihtiyacı vardır, kalabalığa değil. Duygularınızı paylaşacağınız kişiyi seçmek, duygularınızı anlamak kadar önemlidir. Çünkü herkes taşıyamaz, herkes anlamaz, herkes sizin hızınızda iyileşmez. Bu yüzden duygusal olarak açılacağınız insanı doğru seçmek bir zorunluluktur.
Gerçekten güvenilir bir terapist, bilge bir mentor veya sizi yargılamadan dinlemeyi bilen bir dost, duygularınızı dönüştürür. Başkaları ise onları size karşı silaha dönüştürebilir. Unutmayın, yanlış yerde dökülmüş bir duygu güç değil, zayıflık gibi görülür. Oysa siz zayıf değilsiniz, sadece yorulmuşsunuz, kırılmışsınız ama hala ayaktasınız. Bu halinizi yanlış gözlere açtığınızda sizi olduğunuzdan daha düşük bir yere koyarlar. Bazı yaralar anlatılmak için değil, anlaşılmak için vardır. Ve anlaşılmak herkesin yapabileceği bir şey değildir. Bu nedenle duygusal dünyanızı korumak bir savunma değil, bir bilgeliktir. İç dünyanızı açacağınız kişiyi seçmek, hayatınızı açacağınız kapıyı seçmek gibidir. Yanlış kapı sizi yaralar, doğru kapı sizi iyileştirir. Kalbiniz bir mikrofon değil, bir tapınaktır. Her sese açılmaz, her meraka teslim edilmez. Tapınaklar sessizlikle korunur, bilinçle açılır ve hikmetle yaşatılır. Bu yüzden duygularınızı koruyun. Onları bastırmak değil bu. Onları hak eden yere taşımaktır. Çünkü doğru paylaşıldığında duygularınız sizi iyileştirir. Yanlış paylaşıldığında sizi kanatır. Ve siz kanamak için değil, güçlenmek için yoldasınız. dört. Finansal durumunuz. Finansal durumunuzu, özellikle de istikrarsız dönemlerinizi başkalarına anlatmak, hem sizi psikolojik olarak zayıflatır, hem de insanların sizi algılama biçimini tehlikeli bir şekilde değiştirir. Para, insan ilişkilerindeki en hassas konulardan biridir ve çoğu insan bu konuyu olgunlukla yönetemez. Maddi sıkıntılarınızı anlatmak bazen dertleşmek gibi hissettirebilir. Fakat gerçekte sizi istemeden de olsa acınacak biri konumuna yerleştirir. Ve merhamet çoğu zaman empati gibi görünse de gizli bir zehir taşır. Sizi yukarı kaldırmaz, aşağıda tutar. Sizi eşit görmek yerine gizli bir üstünlük hissiyle yaklaşırlar. Bir kez böyle görülmeye başladığınızda, insanların sizi o çerçevenin dışına çıkarması neredeyse imkansızdır. Ama işin tersi de tehlikelidir. Maddi anlamda yükselmeye başladığınızda bunu paylaşmak çevrenizi gururlandırmaz. Bu, çoğu için tetikleyici bir kıyaslamadır. İnsanlar emeğinizi, çabanızı ya da gecenizi bölüp geçirdiğiniz uykusuz saatleri görmez. Sadece sonucu görürler. Ve bu sonuç onlarda gizli kıskançlıkları, bastırılmış öfkeleri veya rekabet duygusunu harekete geçirir. Ne çabuk oldu, her şey sana denk geliyor gibi görünüşte masum, aslında içinde kıvılcım taşıyan cümleler duymaya başlarsınız. Bu cümleler görünmez enerjinizi tüketir ve sizi sürekli savunmada bırakan bir psikolojik baskıya dönüşür. Finansal bilgilerinizi paylaşmak çoğu zaman fark etmediğiniz bir kapıyı aralar.
İnsanların sizin üzerinizde duygusal kontrol kurabileceği bir kapı. Sıkıştığınızı söylediğinizde küçümsenirsiniz, yükseldiğinizi söylediğinizde kıskanılırsınız. Her iki durumda da denge kaybolur. Oysa para geçicidir, inişler çıkışlar kaçınılmazdır. Ancak itibarınız kalıcıdır. Bu yüzden paranızı herkese anlatmayın. Tecrübeli birine danışın, bilen birine sorun ama herkese açılmayın. Roma'nın en zengin adamlarından biri olan Seneca, aynı zamanda Stoacılığın en büyük savunucularındandı. O, paranın doğasını herkesten iyi biliyordu ve şu uyarıda bulunmuştu. Para, bilge bir insan için köle, aptal bir insan için efendidir. Ekonomik durumunuz hakkında konuştuğunuzda, ister övünerek ister şikayet ederek olsun, parayı efendiniz yaparsınız. Onun sizin ruh halinizi, kimliğinizi ve başkalarıyla ilişkinizi belirlemesine izin verirsiniz. Bilge insan ise parayı sadece bir araç olarak görür. Bir amaç veya bir kimlik olarak değil. Finansal sessizlik bir korunma duvarı değil, bir stratejidir. Çünkü maddi durumunuz bugün kötü olabilir, yarın çok daha iyi olabilir ama insanlar sizi parası olmayan kişi ya da parasıyla övünen kişi olarak bir kez etiketlediğinde bu etiketi üzerinizden silmek kolay olmaz. Para sizin kim olduğunuzu söylemez, nasıl düşündüğünüzü, nasıl öğrendiğinizi, nasıl ayağa kalktığınızı söylemez. Bunlar görünmez ama değerlidir. O yüzden finansal hayatınızı paylaşmamak fakirlikten değil bilgeliktendir. Zenginliğinizi ilan etmekten değil, karakterinizi korumaktan doğar. Paranız bir tohum gibidir. Onu herkesin görebileceği şekilde toprağın üzerine bırakırsanız, rüzgar savurur, kuşlar kapar, insanlar çiğner geçer. Ama toprağın altına gömerseniz, yalnızca siz bilirsiniz, o sessizce köklenir, güçlenir, büyür ve bir gün yeşerdiğinde kimse onu sökemez. İşte gerçek güvenlik budur, görünmeyeni korumak. Çünkü paranın gerçek anlamı cebinizde değil, zihninizdedir. Ve o zihin, başkalarının sözleriyle şekillenmemelidir. Bu yüzden finansal durumunuzu saklamak utanç değil, özgürlüktür. Sessizlik paranızdan çok daha değerli bir sermaye olabilir. Paranın dalgalandığı bir dünyada istikrarlı olan tek şey kendi mahremiyetinizi koruma gücünüzdür. beş. Başkalarının sırları ve size güvenerek anlattıkları. Başkalarına ait sırları paylaşmak yalnızca onların güvenini kırmaz. Sizin karakterinizi de sessizce çökerten en tehlikeli davranışlardan biridir. Çünkü bir insanın size açtığı sır, hafif bir sohbet malzemesi değil, omzunuza emanet edilmiş görünmez bir yüktür. Ve her emanet bir saygı ilişkisi kurar. Bunu sana söylüyorum çünkü güveniyorum. Bu cümlenin karşılığını koruyamadığınız anda yalnızca bir sırrı değil, Bir insanın dünyaya olan inancını da yaralarsınız. İnsanların kırılganlıklarını başkasına anlatmak, onları savunmasız halde kalabalığın önüne atmaktır. Bu ihanet bazen kasıtlı olmaz. Çoğu zaman bir anlık boş bulunma, bir sohbet arasında kayma gibi görünür. Ama sonuç, niyetinizden bağımsız olarak aynı derecede yıkıcıdır. Bir an düşünün, en derin korkunuzu, en acı veren hatanızdan doğan itirafınızı birine anlatıyorsunuz ve o kişi bunu bir başkasına aktarıyor. Ne hissederdiniz? Utanç, öfke, hayal kırıklığı, güvensizlik. İşte siz başkasına ait bir sırrı paylaştığınızda aynı duyguları karşınızdaki kişiye yaşatırsınız. Bu tür yaralar zamanla iyileşse bile iz bırakır. Bir kez size güvenmeyen biri bir daha aynı sıcaklıkla kalbini açmaz. İnsanlar çoğu zaman başkalarının hayatını konuşmayı bir rahatlama sanır. Kimseye söylemem diyerek başlar, sonra küçük ipuçları verilir, sonra detaylar açılır. Ve en tehlikelisi şudur, sır paylaşırken ad vermeseniz bile anlatılan hikaye o kişiye aittir ve o kişi bunu duyduğunda kırılır. Bunu ben sana özel olarak söylemiştim cümlesi ilişkilerin sessiz cenazesidir. Çünkü güven bir kere çatladığında yalnızca ilişki zarar görmez. Siz de zayıf bir karakter olarak etiketlenirsiniz. İnsanlar sizin yanınızda artık daha az konuşur, daha az açılır, daha çok sınır koyar. Sadakat sessizce verilen bir onur sözüdür. Gerçek olgunluk, konuşman gerektiğinde konuşmak değil, susman gerektiğinde sessiz kalabilmektir. Birine ait sırrı korumak, o kişiye değil, kendinize olan saygınızdır. Çünkü güvenilirlik, insanın üzerine ömrü boyunca taşıdığı görünmez bir zırh gibidir. Bir kez delindi mi, tamiri mümkündür ama hiçbir zaman eski parlaklığı kalmaz. Her insanın hayatında söylediği çok basit ama altın değerinde bir kural olmalı. Başkalarının özelini dilime dolamam çünkü bazı hikayeler kırılgandır, bazıları yaralıdır, bazıları da daha anlatılırken bile kanar. Ve siz bunları başkalarına aktardığınız anda başkasının acısını malzemeye çevirmiş olursunuz. Kim böyle bir yükün taşıyıcısı olmak ister? Unutmayın, sizin ağzınızdan çıkan her şey yalnızca sizi anlatmaz, sizi şekillendirir. Başkalarının sırlarını saklayan biri güçlüdür, sırları yayan biri boşlukta savrulan biridir. Hangi tarafta olduğunuza kendiniz karar verirsiniz. Stoacılar için erdem, yalnızca doğruyu bilmek değil, doğruyu korumaktır. Ve bazen korumanız gereken şey, bir başkasının sessizliğidir. altı. Özel hayatınızı kimseye anlatmayın. Bir ilişkide yaşananlar, o ilişkiye aittir. Dışarıdan gelen her göz, her kulak, her yorum, iki insanın arasında var olması gereken mahrem dokuyu inceltir, zayıflatır ve zamanla parçalar. Bir tartışmayı, bir kırgınlığı veya bir rahatsızlığı bir başkasına anlatmak, ilk anda rahatlama sağlar gibi görünse de, gerçekte ilişkinizi savunmasız hale getirir. Çünkü siz tartışmayı partnerinizle çözer ve yola devam edersiniz. Fakat anlattığınız kişi sadece o anın kötü halini hatırlamaya devam eder. Siz affedersiniz, o affetmez. Siz unutursunuz, o unutmaz. Böylece ilişkiniz artık siz ikinizin değil, dışarıdan bakanların zihninde yaşayan bir gölgeye dönüşür. Bir tartışmayı başkalarına anlattığınızda, farkında olmadan ilişkinizin kutsal alanını pencereleri açık bir eve çevirirsiniz. Rüzgar girer, toz girer, başkalarının düşünceleri girer. Ve bir ilişkinin en büyük düşmanı her zaman açık kapılar değil, açık yorumlardır. İnsanlar yaşamadıkları bir şeyi yorumladığında o ilişkinin doğasını bozarlar. Siz sadece bir anı anlatırsınız, onlar ise karakteriniz hakkında hüküm verir. Siz içinizi döktüğünüzü sanırsınız, onlar partnerinize karşı gizli bir mesafe koyar. İlişkiniz, iki kişinin sahiplendiği bir bağ olmaktan çıkar. Herkesin fikrini eklediği bir seyirliğe dönüşür. Mahremiyet, bir ilişkinin omurgasıdır. İçeride yaşanan her duygu, içeride iyileşmelidir. Evde olan evde kalır. Sözü bir gelenek değil, bir korunma kalkanıdır. Partneriniz hakkında dışarıda söyledikleriniz, aslında kendi ilişkinizin temeline attığınız çatlaklardır. Çünkü iyi bir ilişkide sorunlar paylaşılmaz, çözülür. Ve çözüm dışarıda değil, içeride bulunur. İlişkide konuşmanız gereken kişi partnerinizdir. İlişkiniz hakkında konuşmanız gereken yer yine ilişkinizin içidir. Elbette herkesin zor günleri olur. Bazen bir bakış açısına ihtiyaç duyulur. Ama burada kilit nokta kime açıldığınızdır. Bilge bir mentor, olgun bir dost ya da bir uzman başka bir şeydir. Dedikodu seven bir arkadaş bambaşka bir şeydir. Birincisi yapıcıdır, ikincisi tahripkar. Çünkü bazı insanlar sizin yaralarınızı sararken, bazıları o yaraları kendi meraklarını beslemek için açar. Her kulak, ilişkinizi taşıyacak kadar güçlü değildir. Unutmayın, sevgi dışarıya anlatıldıkça büyümez, içeride korundukça güçlenir. Bir ilişkide güven sadece iyi günlerde değil, kötü günlerde kapıların kapalı tutulmasıyla inşa edilir. Dünyaya açıklanan sevgi, başkalarının yorumlarıyla şekillenir ama sessizlikte korunan sevgi kendi rengine kavuşur. İki kişinin arasında kalan konuşmalar, iki kişinin arasında doğan bağın gelişimini sağlar. Bu yüzden partnerinizle konuşun, partneriniz hakkında değil. Çünkü sevgi, dışarıya ne kadar anlatırsanız o kadar eksilir, ne kadar korursanız o kadar derinleşir.
yedi. Sosyal medyayı akıllıca yönetin. Sosyal medyada hayatınızı fazla göstermek, fark etmeden hem içsel gücünüzü zayıflatır hem de özbenliğinizi insanların bakışlarına teslim eder. Çünkü her paylaştığınız fotoğraf, her attığınız hikaye, her gösterdiğiniz an hayatınızın bir penceresini aralar. Ancak bu pencereden bakan herkes iyi niyetle bakmaz. Kimileri sizi ilham verici bulabilir ama çoğu kişi kıyaslamak, eleştirmek, yargılamak veya gizlice rekabet etmek için bakar ve bu bakışların enerjisi fark etmediğiniz bir yük olarak ruhunuzun üzerine çöker. Dünyanın sizi izlediğini bilmek, bir süre sonra kendi hayatınızı hissetmekten çok, başkalarına göstermek için yaşamaya dönüşür. Bugün pek çok insan görünürlüğü değerle karıştırır. Görünüyorum öyleyse varım duygusu sizi kendi hayatınızın merkezinden çıkarır ve başkalarının onayıyla yaşayan bir gölgeye dönüştürür. Bir bakmışsınız, mutlu olduğunuz anı yaşamak yerine o anı kaydetmeye odaklanıyorsunuz. Yemek sıcaklığını kaybeder çünkü önce fotoğrafı çekilmelidir. Tatil size huzur vermek yerine içerik üretme baskısına dönüşür. Yüzdeki gülümseme artık neşenin sonucu değil, bir karede iyi çıkmanın gereğidir. Böylece sahici mutluluk yerini estetik mutluluğa bırakır, deneyim yerini gösteriye terk eder. Beyin sosyal medyanın sunduğu anlık dopaminle kısa süreli hazlara alıştığında, bu hazın yokluğunda huzur bulamaz hale gelir. Bildirim gelmediğinde kaygılanır, paylaşmadığında eksik hisseder. Bu, bağlantı eksikliği değil, görünür olma bağımlılığıdır. Oysa gerçek özgürlük her şeyi gösterebilme hakkı değil, neyi göstermeyeceğinizi bilme gücüdür. Çünkü bazı anlar vardır ki gösterildiğinde değerini kaybeder. Bazı mutluluklar sessiz kaldığında güçlenir. Bazı başarılar ise ancak gözlerden uzak büyüdüğünde kök salar. Stoacıların iç duvar anlayışı bugün daha da önemlidir. Herakleitos'un söylediği gibi bilge bir zihin güçlü bir duvar gibidir. Işığın girmesine izin verir. Fakat rüzgarın içindekileri savurmasına asla izin vermez. İşte sosyal medyada böyle kullanılmalıdır. Hayatınızdan ışık süzülmeli ama fırtınaya dönüşmemeli. Her şey paylaşılmak zorunda değildir. Her duygu milyon kişinin önünde söylenmez. Her başarı sahneye çıkarılmaz. Çünkü gerçek mutluluk kalabalığa ihtiyaç duymaz. Kendi içindeki sessizlikte güç bulur. Bugün dünyada birçok insan hayatının büyük kısmını göstermekle meşgul olurken kendi iç huzurunu kaybediyor. Çünkü ne kadar çok görünürseniz o kadar çok yorulursunuz. Oysa bilge insan kendini saklamak için değil, kendini korumak için susar. Evini nasıl koruyorsa mahremiyetini de öyle korur. Kapılarını herkese açmaz, kimin içeri gireceğine kendi karar verir. Çünkü dijital dünya sadece iyi insanlarla değil, kıyaslayan, yargılayan ve tüketen insanlarla da doludur.
Bu yüzden onların görüşlerinin ruhunuzda iz bırakmasına izin vermemelisiniz. Özetle, sosyal medyada ölçülü olmak bir zayıflık değil, bir gücün işaretidir. Yaşadığınız anı yaşamak, göstermekten daha değerlidir. Huzur, beğeni sayılarında değil, kalabalığın bilmediği sessiz dakikalarda saklıdır. Çünkü gerçekten huzurlu insanlar, huzurlarını kanıtlamaya çalışmaz. Mutlu insanlar mutluluklarını ispat etmeye ihtiyaç duymaz. Gerçekten iyi olanlar, iyi olduklarını söylemek yerine iyi hissederler ve bunu kanıtlama gereği duymadıkları için özgürdürler. Sonuç olarak daha az gösterin, daha çok yaşayın, daha az konuşun, daha çok hissedin, daha az paylaşın, daha çok koruyun. Çünkü iyi yaşanmış bir hayat paylaşılmak için değil, yaşanmak için vardır ve Stoacı bilgelik en çok da burada görünür. Kendinizi ne kadar korursanız o kadar güçlenirsiniz. Stoacılar şöyle der: kendini yönetemeyen hiçbir şeyi yönetemez, dilini koruyan kaderini korur, duygularını koruyan sarsılmaz olur. Hayatını koruyan asla kolayca yönlendirilemez. Unutmayın, en büyük dönüşümler gürültüyle değil sessizlikle başlar. Tohum sessizlikte büyür, karar sessizlikte alınır, güç sessizlikte toplanır ve insan da sessizlikte kendiyle yeniden tanışır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.